Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black 2 tam çözüm bölüm 22'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Opelucid şehri Salon lideri Drayden'la savaşarak 7. rozeti almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor? Drayden'ın peşinden gidiyoruz. Bizi evine götürmek istiyordu. Evine gitmek için de ilerlemeye devam. Selam Drayden, bu taraftan. Burası tamamdır, geldik, içeri gel diyor. Biz de hemen peşinden eve giriyoruz. Geçen sefer buraya davetsiz olarak girmiştik zaten üst kattaki itemleri toplamak için. Sana bir hikaye anlatmama izin ver. Oldukça uzun bir hikaye ama dikkatlice dinle. 2 yıl önce Ejder Dragonlar uyandı. Siyah Dragon Zekrom ideallerin peşinden gitti. Yeni bir dünyanın umuduyla ve Beyaz Dragon Reshiram gerçeğin peşinden iyiliğin dünyasını kurmak için. Zekrom ve Reshiram bir zamanlar tek bir Pokemon'du. Onların neden ikiye ayrıldığını merak ediyorsundur. Pıp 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 pıp. Bu tek Dragon ikiz kardeşleri, ikiz kahramanlara yeni bölgeyi yaratmaları için yardım etti. Ama bu ikiz kardeşler, kahramanlar, büyük olan doğrunun peşinden giden ve küçük olan ideallerin peşinden giden tıt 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 tıt. Hangilerinin hangisinin haklı olduğunu görmek için savaşmaya başladılar. Ve saatler sonra Dragon ikiye bölündü. Siyah Dragon ve Beyaz Dragon. İdeallerin ve gerçeklerin rakibi olmamasına rağmen, zıtlığı olmamasına rağmen. Ve hikaye devam ederken 3. ejder Pokemon Kyurem aynı zamanda aynı çağda ortaya çıktı. Ailesinin nesillerdir sakladığı bir hazine varmış. DNA Splicer. Bu da DNA birleştirici demek. Profesör Juniper'ın araştırmalarıyla beraber aynı çağda kurulan Dragon Spiral Kulesi'nde yapılan binasında yapılan malzemelerle birleştirilmiş ve bu DNA Splicer oldukça güvenli bir yere saklanmış. Onu ben koruyorum çünkü onun nasıl bir güç içerdiğini bilmiyorum. Ama beni rahatsız eden bir şey var. Orada bir tane daha ejder Pokemon olabilir mi? Eğer Kyurem gerçekten ortaya çıktıysa onun nasıl bir Pokemon olduğunu bilmiyoruz. Ve başlangıçlar Ancient Pokemon ikiye bölündüğünde ikisinin de olağanüstü bir gücü vardı. Eğer Kyurem de ortaya çıktıysa, gerçekten varsa o sadece ikiye bölünmeden geriye kalan bir kabuk olabilir mi? Vay, bu da üçüncü Pokemon'un neden bu kadar güçlü olduğunu açıklıyor. Aslında bunlar aynı Pokemon'dan, tek inanılmaz güçlü Pokemon'dan geliyor. Ve bir patlama oldu, bu ses de ne? Deyip dışarı çıkıyoruz. Ben de merak ediyorum. Sanırım dışarıda işler azıcık karışmış. Bu da neydi?
Buz dünyası. Haxorus, Dragon Tail kullan. Bu kadar yeter Haxorus. Bu sadece kırılmadı. Üzerinde çizik bile yok. Neler oluyor burada? Sanırım bu işe yaramayacak dedi bilinmeyen biri. Bilinmeyen biri de tabii ki Zinzolin'miş. Seni En'in kalesinden hatırlıyorum. Burası azıcık soğuk. Titriyorum. Acı çekiyorum ama canlıyım. Sanırım böyle hissetmek benim varoluşumun kanıtı. Ama bu kadar felsefe yeter. Burada gerçekleri konuşmaya geldim. Bu buz Team Plasma'nın teknolojisiyle yaratıldı. Tıt tıt tıt. Eğer biz bu gizli silaha sahip olduğumuz sürece siz hiçbir zaman erimeyeceksiniz ya da kırılmayacaksınız bu buzların içinde. Bizim buradaki amacımızı anlatmama izin ver. Drayden, DNA birleştiriciyi bize ver. Opelucid şehri geçmiş ve geleceğin birleştiği yer. Sanırım öyle diyor. Tamam. Bu da Supplies'ın olacağı yer anlamına geliyor. Pekala, Drayden sanırım bunu vermek istemeyecek. Burada da bir çatışmaya gireceğiz gibi görünüyor. Şimdilik geri çekildiler ama onları bu şehirden kovmamız gerekiyor. Kovmak için de tabii ki Drayden bizden yardım istiyor. Hadi şu Team Plasma'yı Opelucid şehrinden kovalım diye bize Drayden'ın peşinden onları kovmak için gideceğiz. Ama tabii ki ön hazırlık yapmakta fayda var. Team Plasma genelde normal Dark tipi Pokemon'lar kullanıyor. Aynı zamanda Zinzolin buz tipi Pokemon'lar kullanıyor. Lucas'ı onlara karşı kullanabiliriz. Zehir tipi Pokemon'larla karşımıza çıkacak. Lucas'ın Ground tipi hareketini kullanabiliriz ya da Mezarcı'nın Psişik tip hareketlerini kullanabiliriz. Ama sadece Pokemon'ların yerlerini değiştirmek istemiyorum. Aynı zamanda Vakvak'ın üzerindeki Lucky Egg'i alacağım. Lucas'a vereceğim. Lucas burada çünkü bu bölümde çok fazla savaşa girecek. Onun olabildiğince XP toplamasını istiyorum. Level atlamasını istiyorum. Böylece savaşlarımız çok daha rahat geçebilir. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi Team Plasma üyelerini aramaya başlayalım. Drayden buradaki ikisiyle ilgileniyor sanırım. Seninle savaşabilir miyiz? Hayır.
Haxorus onu mahvetmiş. O da Drayden'a yenilmiş. Bu 3 elemanla Drayden ilgilenecek. Geri kalan 3 elemanla bizim ilgilenmemiz gerekiyor herhalde. Değil mi Drayden? Gittikçe zorlanıyorum Emre. Diğerlerinin cevabına sen bak. Pekala, diğerleri kim bilmiyorum ama geri kalanları yenmemiz gerekiyor. Ve inanmıyorsam 3 tane Team Plasma üyesi olması lazım Drayden'ın yendiklerinin dışında. Bir tanesi de bu ve ilk savaşımız başlıyor. Bakalım Team Plasma üyeleri ne kadar güçlenmiş. Gittikçe zorlandığını söylemişti savaşlarda. Bakalım biz de o kadar zorlanacak mıyız? İlk rakibimizin Pokemon'ları geliyor ve ilk Pokemon'u bir Watchog. Watchog konusunda sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Leveli 44, level avantajı ve tür avantajı kesinlikle biz de o yüzden Lucas'ın hiç problem yaşayacağını sanmıyorum. Bir tane tokat atalım. Bakalım Watchog bir tokat sonunda ne hale gelecek? Özellikle Lucas gibi güçlü bir Pokemon'dan yerse kesinlikle ona tek attık ve 2766 XP hiç fena değil ve bir sonraki rakibimiz Muk'mış. Muk'a karşı da Lucas'ı kullanabiliriz. Tabii ki burada Mezarcı'yı da kullanabilirdik ama XP Share Lucas'ın üzerindeyken olabildiğince fazla kullanalım istiyorum. Bakalım tek atabiliyor muyuz? Sadece iki defa mı? Lucas bu saldırıda çok fazla ikiliyor. 3, 4, 5'leri çok fazla göremiyoruz. Bu da çok az vurmamızı sağlıyor. Oldukça üzücü. Bakalım bu sefer kaç vuracak? Hadi ama bu kadar ıskalamaman lazım. Neler oluyor bilmiyorum ama bir türlü saldırıyı vuramıyoruz. Acaba mezarcıyı şu an sahaya soksak daha mı iyi olur? Zaten defansını da oldukça yükseltti. Bizim saldırımız da fiziksel bir saldırı olduğu için onunla çok fazla vuramayız. Bence mezarcıyı burada sahaya sürmekte fayda var. Onun psikik tip saldırıları çok daha etkili olacaktır şu saatten sonra ve Muk defansını arttırmaya devam ediyor ama mezarcı sahadayken onun defansa ihtiyacı olmayacak. Psychic! Evet, geri kalan HP'sini mezarcıyla alabildik. Ona tek attık. Lucas da bu sırada tam 47 level oldu ve Calm Mind saldırısını öğrenmek istiyor. Ama o saldırıya benim ihtiyacım yok. Şimdilik es geçebiliriz ve ilk üyeyi yendik. 1760 Pokemon lirası aldık. Aldığımız Pokemon lirası hiçbir şey değil. Sanırım Team Plasma'nın fakir üyelerinden biriyle savaştık az önce ve şehrin hali oldukça güzel görünüyor. Şehrin bu halini ben oldukça sevdim. Tabii ki bu durum kötü. O yüzden düzeltmemiz gerekiyor. O yüzden buradaki eğitmenleri, Team Plasma üyelerini yenmeye devam etmemiz gerekiyor ve ikinci Team Plasma üyesiyle savaşımız başlıyor. Tam 3 tane var. Üçünü de yenmemiz gerekiyor. Ve bu sefer de karşımıza Golbat geliyor. Bu Lucas için kötü bir matchup. Burada Lucas'ın yapabileceği çok bir şey yok tabii ki. O yüzden direkt mezarcıyı sahaya sokacağım. Mezarcı eminim ki psikik tip bir saldırıyla Golbat'a tek atacaktır. Hep birlikte göreceğiz. Umarım yanılmıyoruzdur. Bakalım Golbat burada hangi hamle yapacak? Bir yumruk kaçmamızı istemiyor sanırım. Ama bizim kaçmak gibi bir niyetimiz yok. Burada avantajlı olan kesinlikle biziz. Golbat bizden çok daha hızlı. Air Cutter geldi ama bize verdiği hasar hiçbir şey değil. Bakalım biz Psychic'le ne kadar vuracağız?
Kesinlikle ona tek atmaya yetiyor. Böylece ilk roundu biz aldık. Bakalım bir sonraki Pokemon'u hangisi olacakmış? Garbodor geliyor. Tamam, çöplük Pokemon. Çöplük Pokemon'a karşı yine mezarcı sahada kalabilir. Burada Lucas'a ihtiyacımız yok. Mezarcının buradaki şansı kesinlikle çok ama çok daha yüksek. Aldığımız hasar fena değil. Çok fazla hasar almadık ama sahada kalırsa sıkıntı olabilir. Neyse ki ona da tek atmaya yetti gücümüz. 2306 XP mezarcı neredeyse 43 level olacak ama bir daha mezarcıyı kullanmak zorunda da kalmayabiliriz. O yüzden 43 leveli her an ya şu an göremeyebiliriz. Pekala, son üye acaba nerede? Şehri gezmeye devam ve son üyeyi gördüm. Onun yanına varmak için şöyle dolandık ve selam, seni de yenmem gerekiyor. Savaşımız başlasın. Üçüncü Team Plasma üyesi bakalım bize neler gösterecek. Diğerlerinden çok daha zorlu olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Karşımıza Swiper çıktı. O yine zehir tipi bir Pokemon. Ona Ground tipi saldırılarla saldırabiliriz. Ama Lucas ıskalamaya devam ediyor. Son 3 seferdir bu saldırıyı ıskalıyor ama en sonunda vurabildi. Bakalım en sonunda vurduğuna değecek mi? Kesinlikle değecek. Kaç defa vuracaktı bilmiyorum ama ikinci hamlesinde kritik vurduğu için rakibimize tek atabildik. Bakalım bir sonraki Pokemon'u Weezing'miş. Lucas'ı burada kullanmam mümkün değil. Burada mezarcı devreye girsin. Çünkü Weezing'in Levitate ability'si var. Yani havada süzüldüğü için Ground tipi saldırılardan etkilenmiyor. O yüzden burada mezarcıyı kullanmak zorundayız. Burada şu anki savaşlarda, bu 3 savaşta kesinlikle mezarcı Lucas'tan çok daha fazla iş yaptı. Bakalım yapmaya da devam edecek mi? Hala bu şehirde yapmamız gereken savaşlar var. Team Plasma'yı buradan kovmak için. Weezing'i de yendik. 2390 XP ve mezarcı 43 level oldu. Harika ve XP barı da oldukça fazla doldu. Yakın zamanda 44 level olacağına eminim. Belki bu bölüm, belki bir sonraki bölüm. Hep birlikte göreceğiz. Pokemon salonunu tarif etti bize. Biz de Pokemon salonuna doğru gidiyoruz ve burada Zinzolin var. Tamam, hala titrediği için çok canlı olduğunu hissediyormuş. Hiç önemli değil. Onun titremesine burada bir Pokemon savaşıyla son verebiliriz. Ve tam 3 tane Pokemon'u var. 3 tane buz Pokemon'u ve ilk Pokemon'u Cryogonal. Cryogonal. Ha tamam, Cryogonal geliyor. Biz de ona karşı tabii ki Lucas'ı kullanacağız. Umarım tek atmaya yeter çünkü bu Pokemon bizim için problem yaratabilir. Tek atarsak hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Kesinlikle Lucas'ın tokatıyla ona tek atabiliyoruz. Lucas uzun zamandır bu saldırıyı kullanıyor. Umarım yakın zamanda yeni bir dövüş tipi saldırı öğrenebilir. Açıkçası bu saldırının power'ı oldukça düşük ve Lucas tam 48 level oldu. Ve rakibimiz yine aynı Pokemon'u Cryogonal'ı kullanıyor. Hiç önemli değil. Ona da tek atabiliriz. Buna eminim. Ve bakalım ondan alacağımız XP ile Lucas ne hale gelecek. Belki bu savaşta değil ama bir sonraki savaşın sonunda Lucas level bile atlayabilir. 3300 XP oldukça iyi.
İyi bir XP ve son Pokemon'u da geliyor. O da yine bir buz Pokemon'u, aynı zamanda Dark tipi bir Pokemon. Ona vurduğumuz an tek atacağımıza eminiz Force Palm'le, çünkü çarpı 4 vuracağız ona. Ve bize vurduğu hasar hiçbir şey değildi. Bakalım biz ona ne kadar vuracağız. Evet, kesinlikle ve bir üzerine kritik vurduk. Yani bu Pokemon'dan 3 tane ardı ardına koysak 3'üne birden tek atabilirdi bu saldırıyla. 3867 XP ve Lucas tam 49 level oldu. 46 level başlamıştı bölüme ve şu an 49 level ve savaşlarımız hala bitmedi. 8640 Pokemon lirası aldık.
Sen güçlü bir eğitmensin. Kesinlikle Pokemon'lara hükmetmeye adapte olmuşsun. Ben inanıyorum ki şimdi terk edeceğim. Çünkü bu kadar soğuğa katlanamıyorum. Ama bunu hayal et. Unova bölgesi tamamen buzla kaplı. DNA Splicer'ı birleştiriciyi almak için her şeyi yapacağız.
Dedi ve gitti. Drayden'la biz baş başa kaldık yine. Pokemon'larımızın durumlarını mükemmel hale getirdi ve ben birazdan geri döneceğim dedi. Gitti geldi. Ve DNA Splicer meğerse salonda saklıymış. Salondan onu alıp bize geri getirdi. Artık o bizim ellerimizde diyecektik ama <laughs> gölgelerden biri tam arkamızda bitti ve sanırım Splicer'ı çaldı. Evet, Splicer artık bizim elimizde diyor. Cebimizden Splicer'ı almış. Oldukça üzücü, yapacak bir şey yok. Onların peşinden gidip o Splicer'ı geri almamız gerekiyor ve 3 gölgede yanımıza geldi ve aynı anda dağıldılar. Bizim onların peşinden gitmemiz gerekiyor. Drayden o tarafa gittiyse ben de bu tarafa gideyim. Belki onlardan birini ben bulabilirim. Buzlarda kaya kaya şehirde gezmeye devam. Elinde sonunda onlardan birini bulacağız diye düşünüyorum. Bir tanesi tam karşımızda.
Hehehe. Sen gerçekten de DNA Splicer'ı birleştiriciyi geri alabileceğini düşünmüyorsun değil mi?
Düşünüyorum ve savaşa varım. Emre gölgelerden birine karşı. Gölgelerden biriyle savaşmak için ben zaten sabırsızlanıyordum. Uzun zamandır onlarla karşılaşıyoruz. Hikayemizde çok yer kaplıyorlar ve onlarla henüz savaşmamıştık. Ama bir tane savaşımız başlamak üzere ve tam 46 level bir Pokemon kullanıyorlar. Ama bizim için kolay bir rakip değil mi Lucas? Çat! Bakalım ne kadar XP alacağız? Bizi 50 level yapacak mı? 1308 XP hiçbir şey değil. Bizi level atlatmayı kesinlikle yetmez. Ama hala Pokemon'ları var. Hatta yanılmıyorsam 2 Pokemon'u daha var. O 2 Pokemon'u yendikten sonra da özellikle bir tanesi Absol, kesinlikle çok güzel XP alacağız. Onu yendikten sonra 50 levele bir tık daha yaklaşacağız. Ve belki de takımımızdaki ilk de 50 level olan Pokemon Lucas olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ve bir sonraki Pokemon'u yine Pawniard'mış. Pawniard 1308 XP vermişti geçen sefer. Bu sefer de aynı XP'yi alacağız bence. Ama 1308 XP ile level atlayabilecek miyiz? Ben onu merak ediyorum. Lucas, 50 level olacak mısın? Evet, 50 level yapmayı yetti bize ve böylece Lucas takımdaki ilk 50 level olan Pokemon oldu. Harika bir stat artışı mükemmel gidiyor. Gerçekten çok güçlü bir Pokemon oldu. 8640 Pokemon lirası da ödül olarak aldık. Teşekkürler Lucas.
Oo, ne kadar şanssız. DNA Splicer'ı tutan kişi ben değildim. Sadece diğerlerinin kaçması için zaman kazanıyordum. Hoşça kal, bay bay, her neyse.
Evet, onu da kaçırdık. Bizim hatamız olmadığını söylüyor. Açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Kesinlikle bizim hatamız değildi. Gölgenin arkamıza çıkıp onu elde edeceğini bilemezdik.
Emre, garip bir gemi Opelucid şehrinin üzerinde uçuyordu değil mi? Ben de gördüm. Sharon, bu Team Plasma'nın gemisi değil miydi? Şüphe yok ki öyleydi. Her neyse, birazdan orada olacağım. Her şeyi sana bırakıyoruz Emre. Eğer bir belanın içine girersen beni ara.
Pekala, yardım geldi. Sharon hoş geldin ama biraz geç kaldın. Team Plasma buradan çoktan gitti.
Her neyse. Sonra kucaklaşırız. Team Plasma'nın nerede saklandığına dair bir fikrim var. Unova bölgesindeki en düşük sıcaklık şu an Humilau şehrinin yakınlarında. Drayden, lütfen Opelucid şehrini koru. Hacıt ve ben Team Plasma'yı bulacağız. Pekala. Üstüme düşen görevi yapacağım. Teşekkürler.
Ve sanırım bir sonraki durağımız belli oldu. Zaten 8. rozeti almak için de oraya gitmemiz gerekiyordu. Andella kasabasının kuzeyinde yer alıyormuş. Ve Pokemon'ları Team Plasma'dan korumamızı istiyor. Kesinlikle elimden geleni yapacağım Drayden. Buna şüphe yok. Ama tabii ki bunları bir sonraki bölümde yapacağız. Çünkü bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.